Hepinize yeniden merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizin için güzel ilanlar bulmaya çalıştım. Hem köy evlerine, müstakil evlere hem de köy içlerinden imarlı arsaları inceledim ve yayın içerisinde sizlere bunları sunacağım. Artık günümüzde uygun fiyatlı yer bulmak biliyorsunuz oldukça zor. Ben de tabii ki isterim sizlere fiyat performans açısından oldukça başarılı, uygun fiyatlı yerler bulmak ama bugünlerde gerçekten bunu başarmak oldukça zor. Harabe haldeki, izbe haldeki yerlere bile tahmin edemeyeceğiniz fiyatları isteyebiliyorlar. Hele ki biraz böyle rağbetin fazla olduğu bir yerde ise bu evler. Biz ilanlara bakmaya başlayalım. Sizden videonun başında ricam sadece videoyu beğenmeniz ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanız. İlk ilanımız Manisa Akhisar'dan olacak. Akhisar'dan yetmiş sekiz bin liraya ufak bir arsa, tüm terkleri yapılmış, açıklamalarda bu bilgi verilmiş. İmarlı Manisa Akhisar Kocakağan Mahallesi'nde kırk sekiz metrekarelik yetmiş sekiz bin liraya satışa çıkartılmış. Biliyorsunuz malum dünyanın en popüler telefon markasının en üst modeli bu fiyatı geçmiş durumda şu anda. seksen bin liraları bulmuş durumda herhalde. Bilenler varsa yazabilirler yorumlara. Fotoğraflarına bakalım. Yeşil sayılabilecek bir bölge. Herhalde burası arsa. Net olarak belirtmemişler ama çevrede birçok komşu ev mevcut. Tapuda da arsa niteliğinde görünüyormuş. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün web sitesinden bu bilgiyi de paylaşmışlar. Manisa Akhisar Kocakağan Mahallesi'nden Ada yüz kırk bir parsel üç. Konum bilgileri de böyle. Tapu alanı kırk sekiz metrekare. Evet, fotoğrafları böyleydi. Detaylarına bakalım dilerseniz. Sahibinden verilen bir ilan. Bu arada açıklamalarında ne denmiş bakalım. Manisa Akhisar Kocakağan köyünde iki buçuk kat yüzde kırk imarlı köy içi arsa denmiş. Yani yüzde kırk dendiğine göre taban oturumu ne olur? Yaklaşık yirmi metrekare taban oturumlu iki kat veya iki buçuk kat yer yapılsa kırk metrekarelik iki katlı bir yer yapabilirsiniz gibi görünüyor sanki verdikleri bilgilerden. Bin kişinin yaşadığı market, okul, sağlık ocağı, toplu taşımanın bulunduğu bir köy denmiş. Sabah akşam haftada altı gün toplu taşıma bulunmaktadır. Arsanın yolu, elektriği, suyu vardır. Köyün tam içindedir. Yanında evler vardır. Tüm terkleri yapılmış, net kırk sekiz metrekaredir denmiş. Harita üzerinden de konumunu görelim. Manisa Akhisar Kocakağan Mahallesi neredeymiş?
Evet, lokasyonu gördüğünüz gibi böyle. Bakalım peki en yakın sağlık birimi neredeymiş? dört yüz elli metre mesafede bir sağlık evi mevcutmuş. Ufak bir imarlı arsa Manisa Akhisar Kocakağan Mahallesi'nden kırk sekiz metrekare net alan, yüzde kırk taban oturumlu inşaat yapılabilirmiş. iki buçuk kat imar izni. Eğer ilanla ilgilenirseniz, yatırımlık veya bir yer yapmak için değerlendirmek isterseniz ilanın linki videonun altında açıklamalar kısmında olacak. Evet, şimdi bir ev ilanına geçiyoruz. Balıkesir Dursun Bey Akbaşlar Mahallesi'nden üç yüz seksen bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev, iki yüz otuz altı metrekarelik brüt alan içinde yüz metrekarelik net alanı var. Oda sayısı üç artı birmiş. Hemen fotoğraflarını görelim. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir bahçesi var. Dışarıdan görüntüsü böyle. İyi bir durumda değil. Siz de fotoğraflardan göreceksiniz. Evin içi tadilata muhtaç. Yanlış hatırlamıyorsam bu ilan da daha önce verilmişti. Satılamamış olsa gerek ki yeniden ilana çıkılmış. Evet, evin içi böyle. Bir tadilat ihtiyacı tabii ki söz konusu. Zaten oturulabilir durumda, hazır durumda olsaydı şu anda çok daha fazla fiyat istenirdi. Eğer uğraşırım, ilgilenirim diyorsanız belki değerlendirilebilir. Bu tarz yerlerin de alıcıları var. Evet, mevkiyi biliyorsanız yorumlar kısmına lütfen yazın. Hep beraber bilgilenmiş olalım. Balıkesir Dursun Bey Akbaşlar Mahallesi ile alakalı üç yüz seksen bin lira satış fiyatı, iki yüz otuz altı metrekarelik brüt alan, yüz metrekarelik net alan, oda sayısı üç artı bir, bina yaşı yirmi altı ile otuz arası denmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan, kat sayısı iki. Açıklamalarına bakalım. Köşe parsel, iki katlı bahçeli, toplam alanı iki yüz otuz altı metrekare, tapu niteliği avlulu kargir ev denmiş. Üst kat ev, alt kat depo vaziyetindedir. Tamir görmesi halinde kullanıma uygundur denmiş. Harita üzerinden de konumunu görelim.
Balıkesir Dursun Bey Akbaşlar neredeymiş? Evet, Balıkesir'in biraz daha doğusunda yer alıyor. En yakın sağlık birimi neredeymiş? Evin bulunduğu yere. Onu da görelim. Evin neredeyse dibinde bir sağlık evi var. otuz metre mesafedeymiş. Eğer doğruysa. Evet, üç yüz seksen bin liraya bir müstakil ev, bahçeli, tadilata, bakıma muhtaç. Balıkesir Dursun Bey Akbaşlar Mahallesi'nden. Eğer ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında olacak. Şimdi Düzce'ye gidiyoruz ve yine bir müstakil evle devam ediyoruz. üç yüz doksan beş bin lira satış fiyatı, iki katlı bir yapı. Düzce Akçakoca Balatlı Köyü. Akçakoca sahiline de mesafesi altı buçuk kilometreymiş. Dışarıdan görüntüsü böyle. Zaten içeriden bir fotoğrafa yer vermemişler. Çevrede birçok komşu ev var. Yapı bu. Gördüğünüz gibi bir bakım ihtiyacı, bir tadilat ihtiyacı var. Bunu açıklama kısmında da belirtmişler. Fotoğrafları bu kadardı. Çok az fotoğrafa yer vermişler. yüz altmış dört metrekarelik brüt alan içinde yüz kırk dört metrekarelik net oturma alanı varmış. Oda sayısı üç artı bir. Bina yaşı otuz bir ve üzeri, kat sayısı iki. Emlak ofisinden verilen bir ilan, üç yüz doksan beş bin lira satış fiyatı. Açıklama kısmında Düzce Akçakoca Balatlı Köyü'nde arsa fiyatına satılık müstakil ev Akçakoca Liman'a altı buçuk kilometre mesafede denmiş. Tapuda niteliği bahçeli iki katlı ev olarak işlenmiştir. Ev masraflıdır diye bilgi eklenmiş burada. Harita üzerinden konumuna da bakalım. Karadeniz sahiline yakın gibi görünüyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz dokuz oranında değerlenmiş. Düzce Akçakoca Balatlı Köyü'nden masraflı üç yüz doksan beş bin liraya satışa çıkartılmış müstakil ev ilanın linki videonun altında olacak. Şimdi Çanakkale'deyiz. Çanakkale Yenice Çakırköy'ünden konut imarlı bir arsa denmiş. Metrekaresi üç yüz on metrekare. Yenice Çakırköy'ünden fotoğraflarını gezelim.
Burada imar izniyle alakalı bir bilgi de düşülmüş, fotoğrafına yer verilmiş. Çanakkale İl Özel İdaresi'nden aldıkları bilgiyi burada paylaşmışlar. üç yüz on metrekarelik alanı var. Çanakkale Yenice Çakır'da Ada yüz on üç parsel üç ve yapı izniyle alakalı iki kat yedi buçuk metre yüksekliğinde yapı yapılabilir bilgisi var ekrandaki görselde. Evet, arsa bu. Gördüğünüz gibi resmi yola da cepheli üç yüz on metrekarelik böyle bir alan içine almışlar. Çevrede çok fazla yapı yok. Görüldüğü kadarıyla seyrek olarak ayrı ayrı bölgelere dağılmış yapılar. Ama mevki gördüğünüz gibi oldukça güzel, yemyeşil, Kaz Dağları eteklerinde bir imarlı arsa. Detaylarına bakalım. Emlak ofisinden verilen bir ilan üç yüz elli beş bin liraya satışa çıkartılmış. Balıkesir Çanakkale otoyoluna sekiz yüz metre mesafededir denmiş. Tapu kaydında imarlı arsa niteliğindedir. yüzde seksen konut imarıyla iki kat toplam iki yüz kırk sekiz metrekarelik inşaat yapılabilir. Su yol altyapıları mevcuttur denmiş. Harita üzerinden de konumunu görelim dilerseniz. Yanından da Gönen Barajı geçiyor. Lokasyonu böyle. En yakın sağlık birimi neredeymiş onu da görelim. dört nokta elli yedi kilometre mesafede bir sağlık evi mevcutmuş. Kaz Dağları eteklerinden Çanakkale Yenice Çakırköy'ünden bir imarlı arsa hayaliniz varsa belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Satış fiyatı üç yüz elli beş bin lira. üç yüz on metrekarelik bir imarlı arsa. İlgilenenler için ilanın linki videonun altında olacak. Şimdi Balıkesir'den bir köy evi ilanıyla devam ediyoruz. dokuz yüz otuz beş bin liraya satışa çıkartılmış. Fotoğraflarını gezelim. beş artı iki denmiş bu arada. Oda sayısı. Çevrede görüldüğü kadarıyla ağaçlar var. Yeşil bir mevki. Bakalım evin içi düzgün mü? Şu ana kadar düzgün gibi görünüyor. Ciddi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor. Paylaştıkları fotoğraflardan. Gördüğünüz gibi oldukça güzel, manzaralı, ferah, yemyeşil bir mevki.
Evet, sanki günün fiyat performans açısından başarılı ilanlarından gibi görünüyor. Siz ne dersiniz? Görüşlerinizi, yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazın. Mütevazı bir köy evi görüldüğü kadarıyla oturulabilir durumda olduğu en azından görülüyor. Evet, detaylarına yavaş yavaş bakalım. Balıkesir Balya Doğanlar Mahallesi'nden beş artı iki bir köy evi. Satış fiyatı dokuz yüz otuz beş bin lira. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Kat sayısı iki, bina yaşı yirmi bir ila yirmi beş arasında denmiş. Brüt dört yüz on bir metrekarelik alan içinde yüz altmış metrekarelik bir net oturma alanı. Açıklamalarına bakalım. Balıkesir Balya Doğanlar Köyü, doğa harikası bir köyde müstakil bir yaşam sizi bekliyor. Balya merkeze on beş dakika denmiş. Alt katında iki oda, tuvalet ve salon, üst katta üç oda bir salon varmış. Her odasından orman manzarası göreceğiniz harika bir konumda. Aynı zamanda ahır, iki ayrı depolama yeri varmış. Bahçede ayrı bir tuvalet daha varmış. Çeşitli meyve ağaçları bulunuyormuş. Doğanlar Köyü'nde, evin bulunduğu köyde market, kahve, internet altyapısı mevcutmuş. Bu bilgileri de buraya düşmüşler. Harita üzerinden konumunu görelim. Lokasyonu gördüğünüz gibi bu şekilde. En yakın sağlık birimi de yaklaşık yüz elli metre mesafede bir sağlık evi mevcutmuş. Oldukça yakın. Buradaki ev fiyatlarında da son bir yılda yüzde seksen sekiz oranında artış görülmüş. Eğer bu ilanla ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Evet, şimdi Denizli'ye gidiyoruz. Bir imarlı arsayla devam ediyoruz. iki bin dört yüz yetmiş metrekarelik bir alan. Fotoğraflarını görelim. Gördüğünüz gibi yemyeşil ve diğer evlerden de hayli uzak bir konumda yer alıyor arsa. Denizli Güney Ertuğrul Mahallesi'nde ada yüz bir, parsel yüz otuz dokuzmuş. Konum bilgileri de böyle. Yine Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde arsa olarak görünüyormuş. Tapu alanı da iki bin dört yüz yetmiş metrekare. İki dönümden fazla bir alan. Bu da günün başarılı Fiyat performans açısından başarılı ilanlarından gibi görünüyor. Tapu senedinin fotoğrafını da paylaşmışlar. Bunda da niteliği arsa olarak görünüyor. Metrekare bilgisi de yine aynı şekilde iki bin dört yüz yetmiş metrekare. Evet, detaylarına bakalım. Emlak ofisinden verilen bir ilanmış. Köyün doğu cephesinde köy çıkışında imarlı arsamız satılıktır denmiş. Yola cepheli olduğu için her türlü imar hakkı mevcuttur denmiş. Üzerinde yedi yüz kırk bir metrekare oturumlu yapı yapma hakkınız mevcut denmiş. Üstüne isterseniz iki, üç veya dört adet villa yapıp her villaya ayrı bağımsız bölüm tapusu çıkarabilirsiniz denmiş. Haritadaki konumu doğrudur, hisseli tapu değildir diye bilgiler eklenmiş. Araç takasına da açıklarmış. Harita üzerinden konumunu görelim. Denizli'de lokasyonu böyle. Peki bakalım en yakın sağlık birimi neredeymiş? üç nokta elli sekiz kilometre mesafede bir sağlık evi mevcutmuş. iki bin dört yüz yetmiş metrekarelik bir imarlı arsa Denizli Güney Ertuğrul Mahallesi'nden, satış fiyatı dört yüz bin lira. Eğer ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Evet, şimdi yine Çanakkale'deyiz. Çanakkale Gelibolu Şadıllı köyünden müstakil ev bir milyon üç yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Eğer bütçeniz uygunsa belki değerlendirilebilir. üç yüz yetmiş altı metrekarelik bir brüt alan içinde yüz yirmi metrekarelik bir yapı. Böyle bir bahçesi var. Otopark alanı denmiş. Demir kapısı mevcut. Bir yaşam alanı olarak oldukça geniş geniş bir bahçesi mevcut. Sokağın fotoğrafı da böyle, evin konumu diye göstermişler. Bahçesi taş duvarlarla çevrili görüldüğü kadarıyla. Tapuda da bahçeli kargir ev olarak görünüyormuş. üç yüz yetmiş altı metrekare alan. Evet, evin içinden bir fotoğraf. Bahçesinde böyle ağaçlar da var. Detaylarına bakalım. Emlak ofisinden verilen bir ilanmış. Bina yaşı on bir ila on beş arası denmiş. üç artı bir. yüz yirmi metrekarelik net oturma alanı. Brüt üç yüz yetmiş altı metrekarelik arsa içinde. Açıklamalarına bakalım. Köy merkezinde ferah bir konumdadır. Deposu mevcuttur. Elektrik, su bağlıdır. Hemen oturulabilir durumdadır diye bilgiler eklenmiş. Çanakkale Gelibolu Şadıllı köyü neredeymiş? Hemen harita üzerinde görelim.
Lokasyonu gördüğünüz gibi böyle. Emlak endeksine de baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz yedi oranında değerlenmiş. bir milyon üç yüz elli bin liraya Çanakkale Gelibolu'dan bir müstakil ev. Eğer ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında olacak. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum, hazırladığım ilanlar böyleydi. Sizin de görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Yorumlar kısmına kendi görüşlerinizi, yorumlarınızı yazın, bilgilerinizi paylaşın. Hep beraber faydalanmış olalım. Videoyu kapatırken lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.